Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnsanlardan bir şey istememekle alakalı gelen rivayetler. Ebu Zer radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Bâya'ani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hamsen ve evthakani seb'an ve eşhedallâhe aleyye tis'an en la ahâfe fillâhi levmete lâim. Kâle Ebu'l Musanna kâle Ebu Zer radıyallahu anhu feda'ani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فقال هل لك إلى بيعة ولك الجنة؟ قلت نعم وبسطت يدي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يشترط علي أن لا تسأل الناس شيئا قلت نعم قال ولا صوتك إن يسقط إن يسقط منك حتى تنزل إليه فتأخذه. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, benimle beş defa beyatleşti, benden söz aldı, yedi şeyi benden, bende kesinleştirdi. Üzerime Allah'ı şahit tutarak kınayıcının kınamasından korkmayacağıma dair dokuz şey üzerine söz aldı. Hadisin ravisi Ebu Müsenne der ki, Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki, Resulullah Aleyhisselam beni çağırdı ve karşılığı cennet olan bir söz vermek ister misin? Buyurdu. Ben de evet dedim. Resulullah Aleyhisselam'a söz vermek için elimi uzattım. O da insanlardan bir şey isteme diyerek bana şart koştu. Ben de evet dedim ve şöyle buyurdu. Kırbacın yere düştüğünde bineğin üzerindeyken inip kırbacı kendin alacağına dair bana söz ver buyurdu. Yani kırbacın yere düşse bile onu bile kimseden istemeyeceksin. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselam'a söz verdi. Sevban radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. وَمَنْ يَتَقَبَّلْ لِي بِوَاحِدَةٍ أَتَقَبَّلُ لَهُ بِالْجَنَّةِ. قُلْتُ أَنَا قَالَ لَا تَسْأَلِ النَّاسَ شَيْئًا قَالَ فَكَانَ ثَوْبَانَ يَقَعُ صَوْتُهُ وَهُوَ رَاكِبٌ فَلَا يَقُولُ لِأَحَدٍ نَاوِلْنِيهِ حَتَّى يَنْزِلَ فَيَأْخُذَهُ. Efendimiz Aleyhisselam kim bana bir şey garanti ederse ben de ona cenneti garanti ederim buyurdu. Ben kabul ederim dedim. O da insanlardan bir şey isteme buyurdu. Hadisin ravisi der ki Sevban radıyallahu anh'un kırbacı yere düşer. O da bineğinde olduğu halde kimseye bana kırbacımı ver demezdi. İner kendisi alırdı.
Avf bin Malik el-Eş'ari radıyallahu anh'un rivayeti şöyledir. Kunna inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem tis'aten ev semaniyeten ev seb'aten fekale ela tubayi'un Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kunna hadise ahdin bibey'atin fekulna kad bayi'nake ya Resulallah ثم قال ألا تبايعون رسول الله فقلنا قد بايعناك يا رسول الله ثم قال ألا تبايعون رسول الله قال فبسطنا أيدينا وقلنا قد بايعناك يا رسول الله فعلى ما نبايعك قال على أن لا تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتطيعوا وتطيعوا وأسر كلمة خفية ولا تسألوا الناس شيئا فلقد رأيت بعد أولئك النفر يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه. Sahabe diyor ki biz yedi, sekiz veya dokuz kişi Resulullah Aleyhisselam'ın yanında idik. Bize Resulullah'a beyat et, etmeyecek misiniz buyurdu. Biz de yeni beyat etmiştik. Yani yeni Müslüman olmuş, yeni beyat etmişler. Dedik ki ya Resulallah, sana yeni biat etmiştik. Efendimiz Aleyhisselam tekrar Resulullah'a beyat etmeyeceksin, etmeyecek misiniz dedi. Dedik ki ya Resulallah, sana yeni biat etmiştik. Efendimiz Aleyhisselam tekrar Resulullah'a biat etmeyecek misiniz dedi. Elimizi uzattık. Biz sana muhakkak biat etmiştik ya Resulallah. Şimdi ne üzerine biat edeceğiz, söz vereceğiz dedik. Efendimiz Aleyhisselam Allah'tan başkasına ibadet etmeyeceğinize, ona ortak koşmayacağınıza, beş vakit namazınızı kılacağınıza, itaat edeceğinize ve fısıldayarak insanlardan bir şey istemeyeceğinize diye bizden söz aldı. Bunu gizlice, yani insanlardan bir şey istemeyeceksiniz diye Aleyhisselam biraz kısık sesle onlardan söz aldı. O kişilerden bazılarını gördüm ki kırbaçları yere düştüğünde kimseden istemezler, iner kendileri alırlardı diyor sahabe radıyallahu anhum. Rabbimizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.